Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Doğa. Şok'un 22 ila 25 Kasım indirimleri yayınlandı ve bu hafta özellikle oyuncaklar ile mutfak gereçlerinde çok güzel fırsatlar var. Üstelik tüm ürünler peşin fiyatına 3 taksit imkanıyla. Hadi en dikkat çeken ürünlere birlikte hızlıca bakalım. Hot Wheels beşli araba seti, 449 lira. Cars temalı karakterli tekli araba, 169 lira. Monster Jeep, 499 lira. Prens ve Prenses, 120 cm çocuk açılır koltuk, 999 lira. Peluş Uğur Böceği 30 cm, 179 lira. Barbie eğlenceli saçlar, 30 cm, Barbie bebek ve aksesuarları, 699 lira. Lisanslı puzzle, kutu adet fiyatı 50 lira. Duo kutu oyunu, 89 lira, 95 kuruş. Gokidi boncuklu takı seti, 75 lira. Gokidi oyuncak iki katlı mutfak seti, 129 lira. Gokidi Offroad uzaktan kumandalı araba, 599 lira. Gokidi Füme Magic Metal çek bırak araba, egzostan buhar çıkar, 179 lira. Gokidi üçlü desenli soft top, 75 lira. Gokidi altılı boyama yumurtaları, 59 lira 95 kuruş. Gokidi spor motosiklet, 100 lira. Sevimli halka oyunu, 69 lira 95 kuruş. Gokidi onlu oyun hamuru seti, 149 lira. Gokidi oyuncak mini inşaat araçları, 3 adet inşaat aracı ve aksesuarları, 100 lira. Saklama kutulu oyun hamur seti, 249 lira. Kurmalı balık tutma oyunu, 2 adet olta ve 8 adet balık ile, 79 lira 95 kuruş. Parmak ısıran sevimli hayvanlar, adet fiyatı 75 lira. Müzikli vantuzlu direksiyon, 2 adet pil ile çalışır, adet fiyatı 149 lira. Şimdi sıra geldi mutfak gereçlerine. Paşabahçe Motto kase altılı, 75 lira. Paşabahçe semaver çay bardağı üçlü, 75 lira. Paşabahçe ikonik kase, 1540 cc, 50 lira. Paşabahçe bölmeli saklama kabı, 785 cc, 75 lira. Paşabahçe borcam kase, 900 cc, 75 lira. Paşabahçe karafa, 1030 cc, 75 lira. Keramika makarna tabağı 26 santim, 75 lira. Hayvan figürlü kupa, adet fiyatı 169 lira. Ayaklı sunumluk, adet fiyatı 50 lira. İkili yağlık cam, 75 lira.
Porselen kase, 50 lira. İkili sızdırmaz saklama kabı, 75 lira. Boncuk sürahi, 50 lira. Üçlü saklama kabı, 25 lira. Kaydırmaz orta boy kulplu kesim tahtası, adet fiyatı 75 lira. Hazneli sprey el mopu, 75 lira. Kedi figürlü masa aynası, 100 lira. Çok amaçlı kapaklı leğen, 75 lira. Telefon priz tutucu, 5 lira 99 kuruş. İkili askı, 25 lira. Vantuzlu banyo paspası, 75 lira. Yer karosu, 25 lira. Yapışkanlı duvar rafı, 299 lira. Kalançoe saksı çiçeği, 89 lira 90 kuruş. Bu haftaki şok indirimleri böyleydi arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmanız bana büyük destek olur. Yeni indirimlerde yine buradayım, görüşmek üzere.